Baba Haber'den iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, siyaset gündemindeki en önemli son dakika haberi gibi gözüken bir haber var. Hakan Atilla Türkiye'ye döndü. Biliyorsunuz otuz iki ay hapiste kalmıştı ve üzerine çok sözler söylenmişti. Hatta Pastör Brunson'la eşdeğer tutulmuştu. Karşılıklı hesaplaşma ve karşılıklı e, denklem kurulmuştu.
Hadi canım sen de yani.
Kurulmamış mıydı?
Pastörün karşılığı o mu ya?
Hayır, pastörün karşılığı olmayabilir.
Pastörün karşılığı oradaki Pensilvanya kardinalidir yani.
Şimdi benim haber sunuşu, haber sunumunun arasına niçin giriyorsun?
Anladım ama dayanamadım ki yani. Şimdi Hakan Atilla bir kere hoş geldi.
Hoş geldi tabii ki.
Ee, orada tutulması dahi sıkıntılı bir durumdu. Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili öldü gibi dedikodular yapan İsrail basını, Arap basını, e, Amerikan basını, hepiniz kına yakın, hiçbir şey yok. Bir e, küçük bir sıkıntı oldu.
Ee, sevgili Seyhan Soylu, dayanamadın değil mi?
Dayanamadım. Küçük bir sıkıntı oldu. Bugün Oda T V, e, Barış Pehlivan'ı konuk ettik bugün. Artık onlar mı bize etti, biz mi onlara ettik? E, ona anlattım. Yarın Oda T V'de e, göreceksiniz Sayın Cumhurbaşkanımız e, sağlıklı. Pazartesi günü de e, halkın karşısına çıkacak. Efendim hepimiz insanız, insan. Bu e, ikide bir de böyle e, Tayyip Bey Cumhurbaşkanı'nı böyle öldürerek ekonomiyi alt üst etmek isteyen tiranlar, onlara hizmet eden, uşaklık eden köpekler, aklınıza bir kere şunu koyun. O adam eğer ki bir şey olursa Türkiye şu anda ekonomik olarak ağır bir çöküntüye gider. Seversiniz, sevmezsiniz. Söylediğim her zaman gibi. Ben oy vermiyorum ama o makam ülkem için değerli. Onun için bu tür böyle spekülasyonlar her zaman bize zarar verir. Herkes önce birinci onun aklına koysun. Hakan Atilla ile telefon görüşmesi yaptı. Berat Albayrak da karşılamaya gitti.
Karşıladı. Evet.
Size kimsenin bilmediği daha güzel bir haberi söyleyeyim. Yarın Oda T V'de alacaksınız beyefendi neden yok olduğunu. Ama şimdi size, sana tabii ki söyleyeceğim, sen de bilmiyorsun. Hakan Atilla, Berat Albayrak hükümette en önemli, yani iktidardaki beş kişiden biri. Cumhurbaşkanı temsilen de birinci kişi. Damadı oluşundan dolayı vekaleten aileyi temsilen onun gitmesi de takdire şayan bir davranış. Çünkü e, diğer Amerika'ya gidip de e, ülkesini satan adamlardan değil. Ben bir biri, biri, birilerinin kocaları gibi e, gidip ifşa edip kendi kıçını kurtarsın diye hareket eden bir adam değil.
Zaten başlık atmışlar. Adam gibi adam demişler.
Bunu geçtik. Aslan gibi bir adam. Ve bu adamın yeni görevi çok yakında bir makama getiriliyor. Önemli bir dairenin başkanı oluyor ve çok kısa bir tarihte de Merkez Bankası'nın genel müdürüdür.
Aha buraya yazıyorum.
Senaryoyu mu yazdın yoksa?
Senaryoyu yazmadım. Bilgilerim, kaynaklarım hep çıkıyor. Biliyorsunuz hiç. Bizde öyle yok. Kıvırmasyon da yok. Hiçbir şey de yok.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Hakan Atilla e, çok yakın bir tarihte Merkez Bankası Genel Müdürü.
Peki şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ondan önce bir yalnız küçük bir atama yapacaklar. Ondan sonra geçiş olacak.
Şimdi geçmişte biz S dört yüzleri konuşmuştuk seninle.
Hı hı.
Sen dedin ki S dört yüzler aslında geldi, yerleştirildi dedin.
Evet. Evet.
Ben dedim ki ya böyle bir şey mümkün değil. Çünkü S dört yüzün gelmesi koca heyula makinalar.
Aynen.
Nasıl gelecek de nasıl yerleştirilecek? Bilmiyorum, hala net bilmiyorum. Ama geçen gün bir yorumda tanık oldum. Yorumda diyor ki ya biz diyor Akdeniz'de diyor iki yüz yirmi parça diyor yabancı gemiye karşı diyor efelik yapıyoruz diyor. Tamam, Türk milletinin diyor yüreğinde diyor efelik var.
Gelmemiş olsa yapamazdık ki.
Yapamazdık diyor. Yapamazdık diyor. Acaba diyor hani dört, dört tane dört batarya dediler ya. Bu dört değil de yedi, dört yedi değil de yedi mi sekiz mi?
Sekiz batarya. Sekiz.
Bu diyor acaba daha önceden geldi yerleşti mi?
Sekiz batarya.
Bir efeliği bu yüzden mi yapıyor?
Toplam, toplam yirmi bataryadan oluşacak. Sekiz batarya şu an geldi, konuşlandı ve bizimle herkesin
E o zaman o haritaların hepsi yanlış. Türkiye'nin her tarafını, hatta Türkiye'nin dışını da kontrol altına alacak.
bir kere sağlam almamız gereken yer İran kırık bir noktada. Niye? Amerika'nın her zaman ambargosuyla ilgili işgal edilme sıkıntısı yaşanabilir. Oraya iki tane koymak lazım.
Ama bugün İran'ın yaptığı bir açıklama var.
Öbür tarafta Yunanistan'a ve Kıbrıs e, Rum kesimi her zaman tehlike arz eder.
Her zaman görüşebiliriz diyor.
Çünkü oraya konuşlanır.
Akdeniz yani. Akdeniz.
Öbür tarafta da Orta Doğu'da iki üç tane yapılması lazım. Onun dışındakilerde e, bize gelecek tüm sıkıntılarla ilgili e, bir kere dev bir kalkanımız oluşmakta. Ben bunu her zaman söyledim.
Yalnız
Dedim ki dört yüzler geldi, S dört yüzler. Millet dedi ki manyak bu işte.
ben de dedim ki ya bu devlet sırrıdır, bu açıklanır mı dedim sana. <laughs> Yalnız Bulgar parlamentosu karışmış şu anda.
Devletin
Sebep ne? Bulgarlar F on altı almaya karar vermişler. Hatta on sekiz uçak ya da hayır.
Amerika'ya da res çekmişler.
Kendi parlamentolarını şunu tartışmıyor. Ya demişler Türkiye S dört yüz alıyorsa ve bizim uçaklarımızı düşürürse biz uçak, uçakları niye alıyoruz? Niye alacağız yani?
İptal etsinler.
E zaten öyle düşünüyorlar.
Biz koruruz onları, komşularımızı.
Bu arada
Ermenistan'ı koruruz. Gürcistan'ı koruruz. Azerbaycan'ı koruruz. Kuzey Irak zaten kontrolümüz altında. Suriye kontrolümüz altında. Yunanistan her zaman iyi geçinmek zorunda. Biz bölgenin zaten tamponuyuz. Biz bölgenin en güçlü ülkesiyiz.
ben sana daha komik bir şey söyleyeyim mi? Bizden sonra S dört yüzü kim aldı biliyor musunuz? Almaya karar vermiş ve alıyor.
Yunanistan.
Hayır.
Kim?
Çin.
Aa, ya olur.
Evet. E, inanılmaz yani.
İhtiyaç var. Peki S beş yüz Türkiye'de üretilecek biliyor musun?
S dört yüzü başladılar görüşmeleri ama S beş yüzü de ortak üretime geçecekler.
Türkiye ortak üretimde üç ülke e, ortak üretim yapacakmış. Çin, Türkiye ve Rusya.
Enteresan. Şimdi bu Hakan
İşte beğenmediğiniz Tayyip Erdoğan'ın yapmış olduğu stratejiler. Benim de beğenmediklerimi yüzde yetmiş beşini beğeniyorum, yirmi beşini be- beğenmiyorum.
operasyon.
Onu da kraldan fazla kralcı olan etrafındaki e, beyefendinin rüzgarından nemalanmak isteyen, muhalefete değer vermek istemeyen, o makamlarda yandaş medya gibi gözüküp de o makamları beyefendinin bir sözünle oturan zürriyet grubunun e, tabak grubu, tabak grubu, tabakta o makamları aldınız.
Dün zaten hepsini yukarıdan aşağı sıvadın.
Biraz e, el insaf o Ali Babacan'a, Davutoğlu'na, Abdullah Gül haberlerine birbirlerine laf çaksalar da e, görmeyin. Onlar büyümesin, beyefendinin de gerçekten yanında olun. O makamların hakkını verin, hakkını.
Peki şimdi senin
Yani düşün, bizim Fethet, Fethullah Gülen'le ilgili eylem yapıyoruz. Okuduk mu hiç Hürriyet'te? Okuduk mu Sabah'ta? Okuduk mu Güneş'te, akşamda? Bu adalet mi ya?
ama şimdi jeton yeni düşmeye başladı. Bizde bizde jetonun düşme problemi var.
Adalet mi bu ya? Adalet değil. Bakın sizden olmayabilirim. Anlatabildim mi? Ben devletçiyim. Ben ulusalcıyım. Ben bu milleti seviyorum. Ben bu milleti sevdiğim gibi toprağımı da seviyorum, bayrağımı da seviyorum, aşığım. Hiç fark etmiyor. Vatansever olmak sağcı veya solculukla olmuyor arkadaşlar. İktidarda veya muhalefette olmakla olmuyor. Biraz el insaf, vicdanınıza, vicdanınıza. Yapmış olduğum eylemi seksen iki milyon Türk var, üç yüz elli binde Türkiye'de tek başına gidiyorsam maçanız yemiyor. Gelsenize göreyim oraya. Doğrusu bu.
Ben senin bu konuda yaptığın harcamaları biliyorum Seyhan Soylu.
Ben bir zengin biri de değilim yani.
Evet. Yani zengin olsan da ne fark eder ki? Nice zenginler var milliyetçi olduğunu söyleyen, Türkiye'nin çıkarlarını koruduğunu söyleyen, on beş Temmuz'a on beş Temmuz'a karşı olduğunu söyleyen.
Bunları patronajları görse vallahi kovar ya. Kur'an çarpsın Demirören grubu yemin ediyorum bunlar, bunlara hesap sorar ya. Bu gitmiş ayıptır der ya. Öbür tarafta ya Albayrak grubu nefret eder böyle bir şeyden ya. Ayıptır ya. Yani patronajlarınızı da kullanarak e, yeni oluşuma destek veriyorsunuz perde arkasından. Verin, ben de bunu rapor niteliğinde beyefendiye yollayacağım.
Zaten beyefendinin herhalde fırçasını bekliyorlar.
Ayıp ya, yemin ediyorum ayıp.
Öyle bir şey gözüküyor tahmin ediyorum.
Ayıp. Yani insanlara hak tanıyın, adaletsizlik yapmayın ya. Biz o makamlarda otursak ve bizden olmayan insanlara da değer veririz ya. Bırakın beyefendiye bu şekilde hizmet ederseniz, beyefendi daha mevcut olan makamında Türkiye'nin ihtiyacı var ve o makamda olur. Bırak onu, ona muhalif olanlar oy verecek, onu yerinde tutacak.
Sizin gibiler de haber altından sözde İsrail'i vuruyormuş gibi, sözde Avrupa medyasını vuruyormuş gibi onları manşetlerinize çıkarıyorsunuz da İsrail basını böyle dedi, bilmem ne dedi. Yaydırıyorsunuz beyefendi öldü mü kaldı mı bilmem ne mi diye. Kına yakarsınız mevcut yerlerinizde. O adama bir şey olursa ülkenin ne kadar sıkıntı çekeceğini ben şuramdan biliyorum. Anladın mı? Biraz beyin, o beyninizi çalıştırın. Koltuğa oturan yer, yerden çıkarın da kafanı tasınıza sokun o beyninizi.
Peki. Senin çok sevdiğin haberlerden bir tanesini ekrana getireceğim. Çok sevdiğim bir tiptir. Se- Tabii burada
Geçenlerde Çiftlik Bank'la ilgili servis yaptılar. Teknede görüntüler. O görüntülerin eski olduğunu söylemiştim sana. Karısı gitti şikayet etti biliyorsun değil mi? Yurt dışına zaten çıkışı yok kadının.
Evet. Ama iki bin on yedi olduğu ortaya çıktı.
Tabii ben diyorum ya kendisi servis yaptırıyor diye. Bunlar zokayı yutuyor. Bunlar aslında neden yutuyor biliyor musun? Nemalandıkları için zamanında Çiftlik Bank'tan yapıyorlar. Bunlar. Satılık kalemler bunlar.
Ee,